Abi orada birisi varsa sen hilesin.
Var oğlum var, görmüyor musun?
Abi hile bu gerçekten.
Ah ölmedi be.
Adam direkt gömüyor direkt direkt.
Ha burada var bir tane.
Abi bir birinci olamazsın rekabet girelim dedim ya.
Bak burada bak.
Abi mermi hilesi de mi var?
Yok oğlum ne mermisi ya.
Zula kazandı.
Ama var ya çok zevkli oluyor lan. Ağlamayın lan oğlum hile var diye.
Abi iyi.
Bomba bölgelerini koru.
<laughs> Selamünaleyküm, sesim geliyor mu?
Selam geliyor.
Geliyor.
Tamam. Hadi beyler bu maçı alıyoruz. Rahat olun, sıkıntı yok bende.
Alacağız abi, alacağız ya.
Ayıp ediyorsun kardeşim benim. Ben varken kaybetmeyiz.
Hileyim ben zaten. Hileyim ben hile.
Ben de hileyim. Ben de hileyim oğlum.
Senin sesin tanıdık geliyor lan nedense.
Abi ben şaka yapmıyorum.
Ben de şaka yapmıyorum. Benim kimin kimin sesi tanıdık geliyor ya? Oğlum bize bir kişi eksik ya. Oynayalım, devam edelim. Çıkmayalım. Maçı alırız.
Dört kişi alırız alırız.
Aynen merak etme.
Ben hileyim diyor.
Ben de hileyim. Siz kendinizi patlatın bana salın.
Kesin kesin hilesiniz.
Ha şimdi hatırladım lan, senle biz önceden girdik. Pezevenk karşıdaydın sen.
Kim? Ha sen. Sen kimsin lan?
Ha seni ben tanıdım merak etme. Aynen.
Bomba
Aa Taha.
Pezevenk.
bölgelerini koru.
Dün karşıdaki deminki maçta.
Bak şimdi hileyi iyi izle abi hileyi.
Ben şerefsiz.
Beni iyi izle.
Bu çocuk bu adam hile ha. Bu kolonyası var ya.
<laughs>
Şerefsiz. Her bok bütün hile var bunda.
Otoparkta. Otoparkta.
Otopark.
Biliyorum biliyorum ben var. Görüyorum ben.
Aimbot hilesi var abi.
Siz ses yapmayın yeter.
Burada Metin'in hile.
Gel.
Ben şu an adamların yerini görüyorum. Bir tane daha geliyor.
Aha.
Bir tane daha geliyor. Adam bizim basa gelecek. Bizim basa oto.
Tamam oğlum biliyorum, bir dakika dur.
Baba dinlemiyor ki.
Oğlum ben ses kasıyorum lan.
Helal. Alacaksın alacaksın. Bir şey yapacağım.
Ya alır her türlü hile ya pezevenk.
Oğlum bende de var diyorum. Val var bende. Aimbot yok. Bak burada. Aa burada. Gelir melir ben riske atmayayım yine. Ananı sikeyim.
Ana bildim ben adamın yayını.
Oğlum diyoruz ya amına koyayım. Valek var diyoruz ya.
Zula kazandı.
Allah Allah ya. Oğlum yine güzel bir şey lan.
Bizde de var oğlum, hayırdır. Bizi boş mu buldun?
Yok oğlum.
Bomba bölgelerini koru.
Bizi boş mu buldun abi?
Sende de vardır yani. Yok be kardeşim ayıp biliyorsun.
Hileyle çok can yakarım ben, biliyor musun? Çok ağlıyorlar benim hileme.
Pezevenk hileyle oynayacağına gel teke tek. Hilesiz.
Sen de kötü oynuyorsun diye ağlama şimdi oğlum ya.
Kes.
Kapalı.
Biliyorum biliyorum.
Bende aimbot var.
Helal sana.
Bir de adamların yerine görme hilesi. Bu, bu kaç level?
Bu yirmi beş. Sen şimdi kesin video şey misin? Hile misin kesin?
yirmi beş mi?
Zula kazandı.
Ben, ben on altı levelim. Artı dört kerametim var.
Biz yirmi beş.
Bomba
Dur bakayım bir dakika bir dakika. Dur şu çocuğu bir izleyeyim ben.
Üstten birisi geliyor.
Bir dakika dur, ölme sakın, ölme, seni izleyeceğim dur. Bir dakika şu arkadaşı bir izleyelim. Hile var mı gerçekten?
Hangisi?
Aksarsaray.
Abi.
Oğlum yalanına sokayım, hile mi yok sende amına koyayım.
Var var, adamların yerini görüyorum ben.
Ya yürü git amına koyayım ya, göreyim diye bir de.
Bomba kuruldu.
Tamam, öbür kere görürsün. Kendini patlatma, adamların yerini söyleyeyim.
Aha. Aimbot var diyorsun. Adama sıkı sıkamıyorum bile lan daha.
Görürsün birazdan, bekle.
Sende hile varsa ben kapatacaktım bari, iki hile olduğumuzu anlamasınlar diye.
Gladio kazandı.
Neyse ben açayım tekrar. Hadi ben açayım hile de maçı alalım.
Bomba bölgelerini koru.
Bekle bekle.
Hadi aç bakalım.
Kapalı geliyorlar, kapalı.
Kapalı geliyorlarmış bak.
Kapalı geliyor. Kapalı geliyor.
Kaç kişi geliyor kaç?
E, açık işte abi.
Ya yürü git ya. Aga bırak sen, ben de ben söylerim. Bendeki hileyle ben söylerim. Adamlar otopark, ikisi de otopark. Açık bu, açık geldi.
Ya.
Öldü öldü.
Zula kazandı.
Abi sen gerçek hilesin ama.
Amına koyayım hile var diye bizde. Ne?
Bomba bölgelerini koru.
Sen gerçek hilesin.
Oğlum diyorum ya hileyim diye, valek var diyorum ya.
Onu diyorum ya, bu şerefsiz ya. Tam şerefsiz.
<laughs>
Karşıya geçtim var ya, ağzımıza sıçıyor.
Ya oğlum dikkat edeceksiniz. Aimbot'u açmıyorum ya, yoksa ban yerim biliyor musun? Kapalı da var, dikkat edin. Adamın ağzına sıçtım harbi ya. Bu kim lan?
Banladım abi seni.
Zula kazandı.
Şikayet mi ettin lan beni? He?
Bomba bölgelerini koru.
Anladım seni.
Oğlum niye şikayet ediyorsun?
Şaka yaptım abi ya.
Et lan et. Şikayet işe yaramıyor. Report gitmiyor.
Abi orada birisi varsa sen hilesin.
Var oğlum var, görmüyor musun?
Abi hile bu gerçekten.
Ah ölmedi be.
Adam direkt gömüyor. Direkt direkt.
Aa burada var bir tane.
Abi bir birinci olalım.
Bak burada bak.
Rekabet girelim dedim ya. Abi mermi hilesi de mi var?
Yok oğlum ne mermilisi ya. Ama var ya çok zevkli oldu lan. Ağlamayın lan oğlum hile var diye.
Abi iyi.
<laughs>
Bomba bölgelerini koru.
Bak.
B C A X dosyası var bende.
Abi şey kapalı orta, kapalı orta.
Bende B C A X dosyası var biliyor musun? O yüzden gitmiyor report. Taha sen de patlat kendini dostum.
Lan şerefsiz pezevenk. Hileyi kapatın, normal oyna diyorum.
Easy diyorum, easy.
Benimle oyna.
Kötü mü oynuyorum lan?
Alt tünel, alt tünel, alt tünel kendi bey.
Ah be. Oy!
Helal. Başaracaksın abi, başaracaksın. Yavaş yavaş.
Oğlum zaten görüyorum ne başarması. Gel oğlum gel oğlum. Ah ıskalamadık, kötü oldu bu ıskalama.
Gel lan. Gel.
Oy!
Zula kazandı.
Daha nasıl oynuyorum aga? Güzel, beğendin mi? Hileyi.
Bot gibi abi.
Bomba bölgelerini koru.
Abi özür dilerim ama banladım.
Beğendin mi hilemi? Banla banla, sıkıntı yok.
Bir beğenmiyor ya.
Gitmiyor oğlum report. B C A X'yi kullanıyorum. Report gitmiyor. Aimbot'u açarsam gidiyor. Akıllılık yani bu. Zula beni banlayamaz. Gelsin banlasın Zula. Zula kim lan?
Abi kapalı.
Oğlum biliyorum ben, biliyorum. Bak burada bak. Bak geldi bak bak. Yap.
Oha.
Ya oha. Taha da bot orada. yedi kişi vursun anca.
Kes lan pezevenk. Sen gibi hile kullanmıyorum ya.
Ya bırak bırak. Versem şimdi hemen alacaksın abi ver falan filan. Hileyi.
Zula kazandı.
Abi hesabın iyi ama banlanır filansan.
Devre.
Hesabım iyi değil mi oğlum?
Roller değişiyor.
yirmi beş ver lan.
Kim var ban?
Ee, Avukta da eşsiz desenim var.
Bombayı kur ve patlat.
Bence hileyi kapa abi.
Avukta da eşsiz desenim var. Hileyi mi kapatayım? Yok be, böyle daha iyi.
Abi bari hileyi kapa sonra açalım. Banlanır filansın.
Yok aga hile değilim lan, ben şaka yapıyorum oğlum, hile değilim. Banlamayın beni ha, hile değilim ben.
Yabancı sikmiyorlar ya.
Yok abi hile değilim ya ben.
Ya siktir. Karşımda oynamasan neyse ya.
Hile değilim ben, hile değilim.
Evet.
Beni banlamayın.
O zaman filan mı o zaman? Hile değil.
Ben hile değilim, beni banlamayın.
Yalan söylüyor. Banlayın oğlum, banlayın ya.
Beni banlamayın, hile değilim.
Banlayacağım sen.
<laughs> Çıktı şu an biliyorum.
Açık. Ses mi kasıyorsun abi?
Yok lan.
Az önce hile değilim dedim.
Hile değilim, aynen hile değilim.
Tamam abi ben seni banladım. Bir iki ay sonra hesabın kapanır. Başka hesaptan da banlarım.
Bomba kuruldu.
Şimdi Kaptein Ateş senin hesabı yok eder. Hesap hesap kalmaz ortada.
Kaptı kim yok kim yok eder?
Kaptein Ateş.
O kim lan?
<laughs> Zula'nın kurucusu var ya, Şişko abi.
Oynuyor
Ha.
O çok hoşuma gidiyor şiile ya.
Banladım. Şimdi yanımda iki tane daha bilgisayar var.
Bum! Ban attı bana Zula bak.
Oradan başka hesaptan da banladım.
Zula ban attı bana. Zula bana ban attı.
Aynen.
Aa öldü.
Zula kazandı.
Haydır onu profil mi oldun?
Ya. Ağladı.
Böyle siteler.
<laughs>
Adam gibi gelmedin ki pezevenk.
Niye oğlum, emeğimle oynadım kardeş.
Anca kes.
Kardeş emeğimle oynadım ben. Ben emeğimle oynamışım kardeş. Ama hile güzel ya beyler. İnşallah karşıma geçir de sizi izlerim.
Bizim takım öyle de.
<laughs>